Bollinger Bandın üzerinde olan 18 hisse ve grafikleri. Bu çalışmada Bollinger Bandın üzerinde olan 18 hisseye bakacağız. Hissenin hareketinde şu özellikleri arıyoruz. Üst banda yapışık gidiyor. Bant çizgisinden ayrılmadıkça tut. Pozisyonu koru. Bandın dışına taştı. Yön değiştirebilir, dikkat et. 3 Temmuz kapanışları ile Bollinger Bandın üzerinde olan hisselere bakalım. Çimsa hissesinde Bollinger'in alt bandı 100,81, üst bandı ise 132,97 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 137,90 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 4 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Borusan Yat. Pas hissesinde Bollinger'in alt bandı 795,31, üst bandı ise 1351,16 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 1510,60 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 3 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Doğuş Otomotiv hissesinde Bollinger'in alt bandı 130,76, üst bandı ise 173,31 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 187,50 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 3 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Koza Madencilik hissesinde Bollinger'in alt bandı 40,52, üst bandı ise 53,43 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 56,10 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 3 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Ege Endüstri hissesinde Bollinger'in alt bandı 4422,89, üst bandı ise 5393,18 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 5520,20 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 2 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Enerjisa Enerji hissesinde Bollinger'in alt bandı 29,22, üst bandı ise 34,79 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 35,64 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 2 gündür Bollinger Bandın üzerinde. European Endüstri hissesinde Bollinger'in alt bandı 8,19, üst bandı ise 13,63 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 14,20 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 2 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Eczacıbaşı İlaç hissesinde Bollinger'in alt bandı 28,03, üst bandı ise 37,95 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 39,42 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 2 gündür Bollinger Bandın üzerinde. İş GMYO hissesinde Bollinger'in alt bandı 8,68, üst bandı ise 10,75 seviyesinde bulunuyor.
Hisse son kapanışını 11,06 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse 2 gündür Bollinger Band'ın üzerinde. Tofaş Oto, FAP hissesinde Bollinger'in alt bandı 198,02, üst bandı ise 251,30 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 257,10 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse 2 gündür Bollinger Band'ın üzerinde. Mavi Giyim hissesinde Bollinger'in alt bandı 51,87, üst bandı ise 78,85 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 83,45 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse 2 gündür Bollinger Band'ın üzerinde. Selçuk Ecza Deposu hissesinde Bollinger'in alt bandı 31,52, üst bandı ise 37,85 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 38,06 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse bir gündür Bollinger Band'ın üzerinde. Teknosa İç ve Dış Ticaret hissesinde Bollinger'in alt bandı 15,98, üst bandı ise 21,17 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 22,12 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse bir gündür Bollinger Band'ın üzerinde. Odaş Elektrik hissesinde Bollinger'in alt bandı 6,05, üst bandı ise 7,51 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 7,84 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse bir gündür Bollinger Band'ın üzerinde. Türk Traktör hissesinde Bollinger'in alt bandı 335,45, üst bandı ise 415,20 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 428,30 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse bir gündür Bollinger Band'ın üzerinde. Vestel hissesinde Bollinger'in alt bandı 43,10, üst bandı ise 56,41 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 58,80 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse bir gündür Bollinger Band'ın üzerinde. Zorlu Enerji hissesinde Bollinger'in alt bandı 2,64, üst bandı ise 3,46 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 3,56 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse bir gündür Bollinger Band'ın üzerinde. Akfen GMYO hissesinde Bollinger'in alt bandı 3,64, üst bandı ise 4,19 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 4,26 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Band'ın üzerine çıktı. Hisse bir gündür Bollinger Band'ın üzerinde.